Buraya geçebilir miyim? Bu tarafa geçebilir miyim? Bakın burası hep çelenk olacak. Lütfen bu alanı boşaltın. Bakın telefonlarınızı alacağım elinizden. Tamam, tamam. Bu tarafa geçer misin?
Sağ, dön. Uygun adım, marş.
Birinci Ordu ve İstanbul Garnizon Komutanlığı Çelengi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı Çelengi. İstanbul Birnolu Baro Başkanlığı Çelengi.
İstanbul İkinoğlu Baro Başkanlığı Çelengi. Adalet ve Kalkınma Partisi İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. İYİ Parti İstanbul İl Başkanlığı Çelengi.
Şu öne geçeyim.
Demokratik Sol Parti İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. Memleket Partisi İl Başkanlığı Çelengi. Gelecek Partisi İl Başkanlığı Çelengi.
İstanbul Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası Çelengi. İstanbul Bağımsız Mali Müşavirler Derneği Çelengi. Genç Parti İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. İstanbul Yüksek Ticaret ve Marmara Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Mezunları Derneği Çelengi. İstanbul Yüksek Ticaretler Vakfı Çelengi. Mali Müşavirler ve Muhasebeciler Birliği Çelengi. Türkiye Muharip Gaziler Derneği İstanbul Şubesi Çelengi. Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği İstanbul Şube Başkanlığı Çelengi. Uluslararası Lions yüz on sekiz T Yönetim Çevresi Federasyonu Çelengi. Türk Kadınlar Birliği İstanbul Şubesi Çelengi. Emekli Subaylar Derneği Çelengi. Mehmetçik Vakfı İstanbul Temsilciliği Çelengi. Atatürk Vakfı Çelengi. Kadın Mason Büyük Locası Derneği Çelengi. Büyük Mason Mahfili Derneği Çelengi. Sabahlar her zaman güzel değildir. Her zaman ayrılık akşamla gelmez. Al atlar sırtında hoyrattır fecir, hoyrattır, ne kalpler kırmıştır bilmez. Sabahlar her zaman güzel değildir. Vakti bir yerinden bölünce şafak, iri ve rüyalı gözlerle müphem, nur olmuş içimde sanırım ak pak. Ayrı bir manada korktuğum Adem, eski düşüncemde rahat ve uzak. Fethe çıkmış gibi duyarım birden, eşsiz gururunu bir cihangir'in. Ufuklar üstünde yüzen tek birden, vatanca büyümüş asil ve derin. Bir matem tütmekte şimdi fecirden, nefti yalnızlığı başlar zamanın.
Rüzgar esmez olmuş, sular durgundur. Bir garip hali vardır Dolmabahçe'nin. Hala içimizde yüzen gecenin aydınlık bilmeyen devamı durur. Rüzgar esmez olmuş, sular durgundur. Ruh için ölümsüz derler cihanda. Her mevsim onunla güzel, her seher. Bütün esatiri parçalasan da Atatürk önünde mağlupsun kader. Ruh için ölümsüz derler cihanda. Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimiz için saygı duruşuna, ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Biraz öne gel abi, beraber olalım.
Sayın Valim, protokolün değerli temsilcileri, Taksim Cumhuriyet Anıtı anma töreni